İstanbul Sultanbeyli evlat dehşetine şahit oldu. Sinir krizi geçiren bir genç annesiyle anneannesini rehin alıp polise direndi. O anlar geliyor şimdi ekrana.
Sinir krizi geçirdi, ailesini rehin aldı.
Aniden işte sesler falan oldu. Polisten evin önüne geldi.
Evlat dehşetinin adresi Sultanbeyli.
İddiaya göre 30'lu yaşlardaki adam evde sinir krizi geçirdi ve birinci katta beraber yaşadığı annesini, anneannesini rehin aldı.
Anneannesiyle annesini rehin almak durumunda kaldı.
Komşular ikna edemeyince olay yerine çok sayıda polis geldi.
Özel harekat polisleri operasyon düzenledi. Daha da öfkelenen adam birinci kattan atladı ve bir anda kaçmaya başladı.
Yaya olarak kaçmaya başladı.
Ama fazla uzaklaşamadan yakalandı. Ailesi rahat bir nefes aldı.